Dur. Hoş. Orada bir şey var lan. Cidden diyorum ben size şaka yapmıyorum. Orada bir şey var oğlum. Oha gelsene. Hemen gel, hemen gel, gel. Kaçacağım, hemen gel, hemen gel. Oğlum çan sesi geliyor lan. Selam arkadaşlar. Şu an buraya geldik. Burada ne var? Arkadaşlar değişik bir ses geliyor. Köpek sesi ama farklı bir şekilde, yani nasıl anlatabilirim? Sanki konuşma sesi gibi. Çok değişik bir ses. Şimdi bu sesin arkasından gidiyoruz şu an. Bu ses buradan geldi bu arada. Şimdi devam edeceğiz ve o sesi nereden geldiğini araştıracağız. Beraber bulacağız. Arkadaşlar devam ediyor. Şuralardan bir yerlerden gelmiş. Bu arada bir şey vardı. Tam şurada bir şey vardı. Ya elime bunu niye aldım? Gerçekten köpek vesaire başka bir şeyse saldırırsa mecbur kendimizi savunması lazım bir şekilde. Şu an etraf gözüküyor. Şurada bir şey vardı. Gel oraya yok. Tüp tüp bismillahirrahmanirrahim. Dur dur biraz telefon düştü. Dur orada bir şey vardı değil mi? <laughs> Duydun mu sesi?
Duydum.
Gelsene yaklaşalım. Gelsene yaklaşalım. Korkma, köpek değildir ya, sanmıyorum. Elimizdekini bırak. Hadi sen beni takip et. Amma nerede?
Bunu almayalım mı?
Sen çek şimdi. Başlıyoruz. Geniş açıya mı alsam kamerayı? Buradan geldi değil mi ses?
Evet.
O değişik ses yoksa buradan mı geliyor? 0.5 alalım. Gel devam edelim. Şurada bir delik var sanki. Bir zoom yapalım. Ya içinde herhangi bir şey görünmüyor. Ama geldi ses, sen de gördün, beraberdik.
Aynen. Rüzgarın ne sesi olduğunu
Baksana burası aynı orman gibi.
İçeriye girme şansımız da yok bu. Kendi çalılar.
Aynen. Devam etsek. Olmazsa şöyle devam edelim arkadaşlar.
Hı.
Belki orada bir şey vardır. Arkadaşlar şu an video devam ediyor.
Aynen. Köpek.
Ya ses büyük ihtimal buralardan geliyor. Ya yine bakır oluyoruz, o sesi arıyoruz. Ya hayvan sesi mi desem? Ya gerçi hayvan sesi olamaz. Öyle bir şurada bir delik gibi bir şey var. Şu ileride farklı bir yapı var biliyor musun?
Nerede?
Şu arkada. Oraya gitsek mi ki onu düşünüyorum.
Nerede? Uzak.
Buralarda giriş yeri olması lazım. Baksak mı oraya bilmiyorum.
Olabilir.
Ha, kamera bak bir şurası herhalde. Değil mi?
Bunlardan mı giriş yapılıyor?
Yok. Diğer taraftan giriş oluyor da.
Şu ağaca mı?
Şu arkada falan yoksa orası mı? Açıkta devam. Arkadaşlar şu an sese doğru gidiyoruz. Demin çalılıkta bir hareketlenme vardı.
Ormana girmek zor ya.
Nasıl?
Girecek yer yok. Burada zaten girecek yer yok.
Aynen aynen.
İnsan çok zor ayakta.
Etrafından dolaşsak o ses çıkaran varlığı belki buluruz. Şurada yavaş yavaş yapıya benzer bir şeyler çıkıyor. Nereye?
O bu ağaca ait değil.
Doğru doğru, ağaca ait değil. Farklı bir ağaçtan düşmüş o.
Aynen.
Şu arkadaşlar. Baksana şu arkasında ne var? Bak şu ileride ağaçlar var, görüyorsun değil mi?
Evet.
Orada sanki yapı gibi bir şey yok mu? İç tarafına bak, görüyor musun? Buradan içeri giren mi ki?
Girebilir mi? Çok çalı var.
Ben şimdi nasıl yapalım biliyor musun?
Evet.
Sen devam çek. Ben içeriye bir girem.
Evet.
Öyle bak.
Tamam. Yağmur var.
Hafiften bir göz atabilsem iyi de.
Bunu alabileceğim mi? Lambaya çok ihtiyacım var. He? Ne? Aynen aynen. Oğlum çan sesi geliyor lan. Oğlum korkuyorum lan, devam etsem bilmiyorum. Bak burada yapı varmış herhalde. Oha, orada bir şey mi gördüm? Bir şey gördüm gibi hissediyorum. Orada mısın daha? Geliyorum. Ya da dur be. İleride sanki bir şeyler var. Ama çıkmalıyım. Nereden çıktım ya? Sanki orada değişik bir yapı gördüm. Oraya bir göz atmak istiyorum. Çıktım. Aynen. Gel diğer taraftan bak.
Yani
Şuraya da bakalım. Burada demin ses geldi. Bir bakalım, göz atalım. Sesim buradan geldi. Ya belki de bir hayvan falandır. Gel devam edelim. Al benim. Lan burada bir şey var, bir şey var. Dur dur gel, kaçma kaçma. Bir saniye dur, kaçma kaçma gel. Sen şimdi al benim telefonu. Benim flash yanıyor.
benimki de yanıyor.
0.5'te yanıyor benimkisi.
Benimki yanmıyor.
O zaman şimdi benimkisi devam çekek. Ben sana atarım olmazsa.
Bunu kapatalım mı? Bunu kapatalım mı?
Kapat onu. Arkadaşlar. Orada bir ses geliyor. Tam şimdi. Aradığımız şey yoksa bu mu? Gel bakalım.
Şu an gözüküyorum değil mi?
Evet.
Ser olmazsa 1 metre önüm.
Gözüküyor.
Dur köpek. Bismillah, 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 bismillah. Orada bir şey var. Cidden orada bir şey var. Hoş. Orada bir şey var lan. Cidden diyorum ben size şaka yapmıyorum. Orada bir şey var oğlum. Şimdi öyle bir şey deneyeceğim ki ver bir. Kamerayı devam tut. S20'ne oraya koşacağım. Hemen çekeceğim. S10'la. Bir anda koşacağım. Çekeceğim geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Kamerayı oradan. Gözüküyorum değil mi bu arada?
Aynen.
Ya da bununla mı devam etsek? Bak bununla böyle gözüküyor.
Ha, tamam.
Onunla gözükmüyor mu S20'de bir şey? Yok ya, daha gözüküyormuş değil mi?
El fener niye kapanmış bu?
Niye geldiniz lan? Oraya yanaş gel. Alo. Kayda devam ediyoruz. Arkadaşlar. Oğlum köpek sesi gelmeye başlamadı mı? Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olursa direkt koş. Bekleme beni. Oğlum ses geliyor. Oradasın değil mi daha? Hiçbir şey yok oğlum görünürde. Hiçbir şey yok hiç. Bomboş. Ses gelmedi mi buradan?
Oğlum değişik ses gelmeye başladı yine. Şşt. O ne lan? Hiçbir şey. Asla ilerleyeceğim. Orada değişik bir şey var. Ya görünürde hiçbir şey yok gibi. Dur, ses geldi yine. Hayt! O ne lan? Herhangi bir şey. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ses çıkarttı. Ve kaçacaktık. Gelmem esnasında kayboldu ortalıktan bir anda. Halbuki onca ses çıkartıyordu. Ses çıkartmıyor muydu?
Aynen. Bu ne?
Ha?
Bu ne?
Dur be. Bir yandan benim. Aklımı çıkarttın lan dur. Şşt. Oha gelsene. Hemen gel, hemen gel. Kaçacağım, hemen gel, hemen gel. Baksana orada ne var? Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Gel. Gidelim.
Baksana orada ne var? Gözüküyor mu? Aslı. Bu nasıl bir yapı lan? Orada ufak bir ev de var yanında. Oğlum burada durulmaz. Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ne olur belli değil bunun. Şöyle bir yapı var. Oradan da o çıkıyor. İçeride bir ses geliyordu. Bir saniye be.
Şşt! Buralarda bir şey var. Bir ses gibi bir şey geliyor. Etrafına bakıyoruz, hiçbir şey yok. İçine bakıyoruz, hiçbir şey yok. Ama içinden %100 eminim. Ses duyduk. İkimiz de beraber duyduk. Etrafını yine dolaşıyorum. Tövbe tövbe. Arasından bir yere gidiliyor sanki. Neyse. Ses git. Gel kaçak. Gece oluyor zaten, hemen kaçak. Parlayan şey görüyorsun değil mi? Gel videoyu bitirek. Daha beraber bitirek. Arkadaşlar geldik. Ses geliyordu. İkimiz de duyduk sesi. İkimiz de şahidiz. İçine girdikten sonra ses kesildi bir anda. Sonra o farklı yapıları... Oğlum yine ses geliyor lan arkadan. Koş koş koş.
Hadi gidelim.
Harbiden ses geliyor. Sana gel. Hava kararmadan arkadaşlar şu an gidiyoruz. Video bitti. Bir efsane ve Maskeliler kanala abone olmayı unutmayın. Ve My Life kanalına abone olun. O da katılacak. Sesine göre arkadaşlar bu arada. Video bitti, hadi görüşürüz.